Evet. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bugün yine İmam Gazali Hazretleri'nin Kimya Saadeti'nden, yani Mutluluk ve Saadet Hazinesi'ni okumaya çalışacağım inşallah. <clears throat> Euzubillahimineşşeytanirracim. İkinci bölüm kalbin varlığı. Kalbin varlığı. Bismillahirrahmanirrahim. Akıllı ve basiretli insanlar bilin ki bir şeyin hakikatini bilmek ancak onun varlığının anlaşılmasından sonra mümkün olur. O halde önce kalbin varlığını, sonra hakikatini, ondan sonra da ordu ve aşiretini, daha sonra da sıfatını bilmek lazımdır. Sıfatı bilinince bunun Allahu Teala'yı tanımaya nasıl vesile olduğu, evet, nasıl vesile olduğu, saadet ve şekavette ne şekilde sermaye olduğu anlaşılır. Bunlar Allah'ın izniyle tafsilatıyla anlatılacaktır. Evet, İmam Gazali kitap okuyorum inşallah. Bil ki kalbin varlığı iki delil ile sabittir. Delillerden biri şudur. İnsanın kendi varlığında şüphesi yoktur. Evet, kendimizde şüphemiz yok. İnsan varlığının fiziki yapısıyla olmadığı da bir gerçektir. Çünkü ölülerin de bir fiziki yapısı vardır. Ancak ölülerde kalp yoktur. Kalpten maksat ise ruhtur. Evet. Diğer bir delil de şudur. Bir kimse gözünü yumup, yumup kendi bedeninden sonra gökten, yerden, gökten ve bütün duyularından duyularının alıkoyduğu anda bile kendi varlığını kesinlikle bilir. Bu itibarla anlaşılıyor ki kalp, ruh bedensiz de mevcuttur. Bu açıklamadan kıyamet gününün hak olduğu anlaşılır. Çünkü bundan anlaşılıyor ki vücut örtüsünün kalkmasıyla insanın hakikati yok olmaz. Yani ruh yok olmaz. Ruh ölmez. Evet. Ölsek bile ruh devam eder. Hesap, kitap verir. Ona aittir yani. Bütün sorumluluk ona aittir. Evet. Üçüncü bölüm ruh ve mahiyeti. Eğer ruhun hakikatinin ne olduğunu, ona mahsus sıfatların neler olduğu sorulursa bilin ki şeriat kilidi bu hususun ruhsat kapısını bağlamıştır. Nitekim Hz. Peygamber Aleyhisselam hitaben buyurulur ki, nitekim Hz. Peygamber hitaben buyurulur ki, ey Muhammed, sana ruhun selam ne olduğunu soruyorlar. De ki, ruh Rabbimin emrinden ibarettir. İsra suresi ayet 85. Bu daireden çıkmaya düstur verilmemiştir. Ancak kendisine ruhun Allah Teala'nın emrinden, yani emir aleminden bir emir olduğu şeklinde cevap vermeye izin verilmiştir. Evet.
Bu manaya bilin ki yaratma da emir de onun hakkıdır. Araf suresi ayet 54 ayeti ile işaret buyurulmuştur. Yaratma halk alemi başkadır, emir alemi başkadır. Yaratma halk alemi keyfiyet ve miktarı olan alemdir. Zaten halk kelimesi de lügat anlamda takdir ve ölçmektir. Halbuki insan ruhunun miktar ve keyfiyeti yoktur. Ruh bölünmeyi kabul etmeyen bir cevherdir. Eğer bölünebilseydi bir şeyin bir parçasını bilmek diğer bir parçasını bilmemek caiz olurdu. Böylece bir şeyin bir anda hem bilinmesi hem de bilinmemesi olurdu ki bu caiz değildir. Ruh her ne kadar bölünmeyi kabul etmiyorsa ve kemiyet yeri değil ise de mahluktur, yaratıktır. Çünkü halk iki manaya gelir. Biri yaratmak, diğeri takdir etmek, ölçmek. Ruh takdir manasında mahluk değil ise de çünkü miktarı yoktur. Yaratılmak manasında mahluktur. Evet, biraz derin konular. Çok derin konular yani. Ama öğrenmemiz lazım. İyi olur. Bundan anlaşılıyor ki ruh hakkında ihtilafa düşen bütün grupların sözleri yanlıştır. Mesela bazısı şöyle demiş, ruh kadimdir demiştir. Bazısı da arazdır demiştir. Evet. Derin konular. Araz kendi kendine var olmayıp başka bir cisim ile varlığını gösterebilen sıfattır. Renk gibi. Bazısı da ruh cisimdir demişler. Ruh kadimdir diyen de yanılıyor. Çünkü ruh mahluktur ve hiçbir mahluk kadim değildir. Ruh arazdır diyenler de yanılıyor. Zira ruh bedensiz bulunur, araz ise cisimsiz bulunması imkansızdır. Ruh cisimdir diyenler de yanılıyor. Çünkü ruh bölünmeyi kabul etmez. Halbuki her cisim bölünebilir. Evet. Bölünebilen ruh, can ise insanların değil belki de hayvanların ruhudur. Kalp diye tabir ettikleri ruh ise Allahu Teala'yı tanımak yeridir ve hayvanlara verilmemiştir. O ne cisim ne arazdır. Belki melekler cevherinden bir cevherdir. Onun hakikatini bilmek gayet zordur. Şeriat ehli onu uzun boylu açıklamaya cevaz vermemişler. Nitekim daha önce de buna işaret edildi. Şeriat ehlinin ruhun hakikatini bilmeye işaretler olmadığı gibi için din yolunun başlangıcında yine bu işe başlayanlar için bilmeye lüzum yoktur. O safhada lazım olan mücahededir. Bir kimse şartlarına uyarak, rükünlerini yerine getirerek mücadele yaparsa şüphesiz hiç, hiç kimseden işitmeden onun kalbi ruh marifetine sahip olur.
Zira ruh marifeti mücahadeden sonra hasıl olur. O hasıl olan Allahu Teala hidayetlerindendir. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de ama bizim uğrumuzda cihad edenleri elbette yollarımıza eriştireceğiz. Ankebut suresi 69 ayetiyle işaret buyurmuştur. Din yolunda mücahadesini henüz tamamlamayanlara ruhun hakikatini açıklama caiz değildir. Nitekim bu husus bu ayet-i kerime ile işaret buyurulmuştur. Nitekim bu hususa bu ayet-i kerime ile işaret buyurulmuştur. Ancak mücahadenin başlangıcında ruhun ordusunu bilmek lazımdır. Zira ordusunun habersiz olan kumandanın harbe gitmesi büyük bir hata olur. Evet. Burayı burada bitirelim. Bayağı derin ve uzun bir konu oldu. Oh, okumaya gayret ettim. Allah'ım kabul etsin. Evet. Allah'ım kabul etsin. Daha daha nice nice razı olacağı güzel amel yapma cümle nasip inşallah. Ya Allah, Bismillah.